değil mi? Işte. Yani öyle diyemiyorsun işte. Hepiniz <laughs> Okun sen. Hepiniz askerli yapıyorsunuz. Okul zannede. Bir de askeri de hani <laughs> şampiyonsun mampiyonsun ya biraz da seviyorlar yani. De, tartıyorlar seni. Öyle gel lan git lan öyle yok yani. Sen askersin bile. Okuyorum komutanım dedim. Yani baktım ilaç dolabını gördüm ya. Sanatçılıkta var ya işte içeride. Ne Allah'a küstüreyim. He, ne Allah'a ne da, da komutanları kızdırayım. Aradan sıyrılayım dedim. <laughs> orada oturdum. Bir dolap dolabın gözüne baktım şimdi. Dedim: "Öksürük kelizin <graflies> buru dile." "Zifran leksamisin Öyle değil, oradan bir... Allah dedi. Kafalar iyi tabii. Ha, hadi de kafası iyi. Ben tonu ferrine di ferru ne teramisine ampisine Fet, fet Lafdiline emedure bebe bevitince <ceksing> Hop Pranoksal Valeroli Lidani Leysot Lile Rovigona Royup Nola Roche Ha. Allah'ına keldim. etti tabii. En altta da uyuşturucu bölümleri vardı uyuşturucu. Wa ekine tu na menne ve bila. O da ne Allah diye lan dedi. Neyse bu bitti. Diyor sonra oradan bir tanesi dedi ki Vallahi dedi başkası okuyunca hiç anlamıyorum ama Askerde de okuyunca bazı yerler anlamıyorum. Hepimizin anlamıyorum. <laughs>